Merhaba sevgili Business Channel izleyicileri. Bugün bilinçaltından bahsedeceğiz. Konuğumuz bilinçaltı uzmanı Şerife Nisan Özdemir. Hoş geldiniz Şerife Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Bahsedeyim. Şerife Nisan Özdemir. Ben bilinçaltı uzmanıyım. Yaklaşık beş yıldan beri bu işle ilgileniyorum. Zaten kendi hikayemden yola çıkarak böyle bir yola girdim. Normalde öğretmenim. Bir yedi yıldır öğretmenlik mesleğini yaptım. Ama bıraktım. Şu son bir yıldan beri özellikle sadece bilinçaltı alanıyla ilgileniyorum.
Süper. Peki bu bilinçaltı tam olarak nedir? Bize biraz açar mısınız?
Hemen bahsedeyim. Şimdi bilinçaltı aslında bizim için gerçekten temel bir e, uzuv diyebilirim. Bilinçaltımızın temel görevi bizi hayatta tutmaktır. Yani şöyle söyleyeyim, biz normal hayatta günde kaç defa nefes alıyoruz? Hiç saydınız mı bunu? Saymadınız değil mi? Bunu kimse saymaz.
Saymadık tabii, evet.
Ya da kan akışımız nasıl ilerliyor? Bunu hiçbirimiz merak etmeyiz. Çünkü bunların hepsini bilinçaltımız otomatik bir şekilde yapar. Bilinçaltımız der ki, sen e, iyi inanışlarla ya da kötü inanışlarla hiç fark etmez. Sen stresli bir şekilde hayatta kalmayı deneyimlediysen, buna alıştıysan ben seni stresli bir şekilde hayatta bırakırım. Ya da olumlu bir şekilde sen hayatı deneyimlediysen ben seni olumlu bir şekilde hayatta bırakırım. Ama sen yeter ki nefes al ve gündelik işlerini hallet. Bilinçaltımız bizim otomatik pilotumuz gibidir. Böyle düşünebilirsiniz. Hani bir uçak düşünün. Uçağı pilot kullanır ama pilot belli zamanlarda kullanır. Daha çok otomatik bir şekilde gider değil mi? Bilinçaltımız da yüzde doksan dokuz oranda bizi bilinçaltımız yani otomatik pilotumuz yönetir. Yüzde birdir sadece bizim gündelik hayatta hani ben bunu yapmak istiyorum dediğimiz ama yapamadığımız kısım işte o yüzde doksan dokuzluk otomatik pilot dediğimiz bilinçaltımızla alakalıdır.
Peki biz negatif bir bilinçaltını nasıl pozitife çevirebiliriz? Bunun için neler yapabiliriz?
Şöyle anlatayım size. Şimdi bilinçaltını önce bir anlamamız gerekiyor. Nasıl bir yapısı var? Şimdi biz zihinden oluşan bir yapımız var ve zihin bilinç ve bilinçaltı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi e, sadece bilinçaltı olarak düşünmeyin bunu çünkü bilincimiz de çok önemli. Biz gün içerisinde ne düşünürsek bilinçli olarak o düşünceleri biz bilinçaltımıza ekmiş oluyoruz. Ve bilinçaltımıza ektiğimiz bu düşünceler de zamanla bizim bilinçaltı inanışlarımıza dönüşüyor. Yani o kalıplarımız oluyor. Şimdi bizim hayatımız boyunca bir şablonlarımız vardır. Biz bunu genellikle sıfır altı yaş arasında oluştururuz ve bundan sonraki hayatımızda da hep o kalıplara göre yaşarız. Mesela şunu öğrenmişizdir sıfır altı yaş döneminde: erkekler güvenilmez kişilerdir. Sonrasında biz hayatımız boyunca, isterse altmış yaşımıza gelelim, o bilinçaltındaki bu kodlamanın farkına varıp düzeltmediğimiz sürece hep o kalıpla yaşarız. Deriz ki Evet, erkekler güvenilmez insanlardır. İşte o düşünceyi değiştirdiğimizde, yani bilinçteki, zihindeki o düşünceyi değiştirdiğimizde bilinçaltımıza, e, doğru inanışları göndermiş oluyoruz. Yani şöyle düşünebilirsiniz, verimli bir toprak bilinçaltı. E, şimdi diken ektiğinizde meyve olarak inciri hasat etme imkanınız var mıdır sizin?
Yoktur.
Yoktur, değil mi? E, bunun gibi siz oraya ne ekerseniz, ben bunu yapamam tohumu ekerseniz bilinçaltınız bunu gerçekleştirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Bilinçaltı şöyle değildir, size itiraz etmez, bu doğrudur, bu yanlıştır demez ya da bu gerçektir, bu sahtedir de demez ya da bu geçmiş zamandadır, bu gelecek zamandadır da demez. Onun zaman kavramı da yoktur. O yüzden hep denir ya, hani siz inanın, gerçekten yapmak istediğiniz şeylere inanırsanız ve bilinçaltınıza bunu ikna ederseniz, bakın burada önemli olan o, o fikri bilinçaltına kabul ettirebilmek. Eğer siz bu kabulü yaparsanız bilinçaltınıza o hayallerinizin hepsi böyle sınırsız bir evren gibi size açılacaktır.
Süper. <laughs>
Ee, orada e, ama bilinçaltına bunu kabul ettirmek çok önemli ve e, bir sır var orada. Yani o çok önemli bir sır. Ben bunu e, kendi tecrübelerimden yola çıkarak buldum, öğrendim. Ve o sırrı keşfettiğinizde size sonsuz güzel olasılıkların olduğu bir dünya açılıyor.
Yani bilinçaltı düşünmez, süzmez, direkt olarak uygulamaya koyar.
Hı hı. Direkt uygular. Şöyle düşünebilirsiniz. O sizin sadık hizmetkarınızdır. Hani uslu bir çocuk gibi düşünün onu. Siz ona ne söylerseniz o aynıyla onu gerçekleştirmek için uğraşacaktır. Şimdi e, işte hep yakınırlar. Bilinçaltı, uf bıktım şu bilinçaltımdan derler. Ama dönüp şuna bakmazlar. Ben bütün gün kendime tüm olumsuzlukları söylüyorumdur. Ben başaramam, ben yapamam, ben iyi bir eş bulamam, ben işte şu işi halledemem. Tüm olumsuzlukları ben kendime yüklüyorumdur ve sonrasında derim ki bilinçaltı neden benim böyle çalışıyor? Çünkü bunu sen kendi iradenle, seçiminle aslında gerçekleştiriyorsun ama bunun farkında değilsin. İşte burada önemli olan zaten farkındalıktır.
Kesinlikle. Peki sizin bu işe girme sebebiniz neydi?
Hı hı. Ondan da bahsedeyim. Şimdi ben kendi hikayemden yola çıkarak bunu anlatmak istiyorum. Ee, ben dört yıl öncesi doğum günümün akşamı, on beş Nisan akşamı kulağımda bir çınlama sesi duydum. Ve dedim ki hani birisi beni anıyor zaten doğum günüm dedim ve geçiştirdim. Ama ertesi sabah kalktığımda o ses devam ediyordu. Ee, ve herhalde dedim bir sıkıntı var kulağımda. Duymaya devam ediyorum ama böyle bir çınlama sesi geliyor. Hemen doktora gittim ve doktor bana şunu söyledi. Bunun bir tedavisi yok. Sen bununla yaşamak zorundasın.
Şimdi bu şekilde yaşamak, e, yani nasıl yaşanabilir kulağında devamlı bir sesle? Bu çok zor bir şey ve ben kaç tane doktora gittiysem bana hep aynı şeyi söylediler. E, ve ben e, artık bununla yaşamaya başladım ama bunun yanında benim panik atak krizlerim, anksiyetelerim başlamıştı. Ve ben e, hiçbir şekilde gündelik hayattaki işlerimi yapamayan bir kişi haline gelmiştim. Aslında panik atak toplumumuzun e, pek çok kişide var toplumdaki ve bunun farkında değiller ya da bunu hep baskılamaya çalışıyorlar. E, bunu yapmayın. Kesinlikle ben hani baskılamayı önermiyorum. Bunu açığa çıkarmaları gerekiyor. O panik atağın da bir çözümü var. Ben işte bu panik atağımı nasıl halledebilirim diye bu enerji, spiritüellik ya da bilinçaltı dediğimiz alana yöneldim. Yani beni hayat bu alana yöneltti diyebilirim. Ve sonrasında da işte eğitimler aldım. İngiltere'den, yurt dışından, yurt içinden pek çok eğitim aldım. Bilinçaltı nasıl işler? Çünkü bilinçaltımızı hani ben pek çok hikaye ve e, kitap da okudum. Yani felçli insanlar kendilerini sadece bilinçaltlarını e, uygun bir şekilde işleterek bunu altı ay gibi kısa bir sürede iyileştirmiş vaziyetteler. Bakın bunların hepsi gerçek ve yaşanmış olaylar.
Mümkün.
E, o yüzden her şey bilinçaltı ile birlikte başlıyor. Mesela ben size sorsam, sizdeki en büyük hazine nedir desem ne cevap verirsiniz?
Ee, kişilik özellikleri olarak mı? Nasıl?
Yani hayatınızda en büyük hazineniz nedir desem, ailem dersin ya da kendim dersin.
Mesela ailemiz deriz herhalde.
Aslında nedir biliyor musunuz? Bilinçaltınızdır. Çünkü siz bilinçaltınıza ne ekerseniz kendinizde ve çevrenizde o hasadı almış olacaksınız. O yüzden bilinçaltının farkına varıp, öyle bir hazinenin farkına varıp onu doğru işlettiğinizde siz ne istiyorsanız hayatınızda, doğru bir eş mi, iş mi, sağlık mı, para mı, zenginlik mi, hayatta ne istiyorsanız onun hepsi size gelmekte mümkün. Bakın ben size şöyle bir şey anlatayım. Ben işte geçen haftalarda buraya çağrılmadan önce sabah uyandığımda içimden şöyle bir niyet etmek geldi ve şunu söyledim. Kendimi sonsuz güzelliklere ve olasılıklara açıyorum dedim. Ve birkaç saat içerisinde sizin arkadaşlarınız beni aradı. Yani bu nedir? Niyettir. Gerçekten ben onu bilinçaltıma işlettim. Özgür irademle ben seçimimi yaptım. Ben dedim ki evet, güzelliklere ulaşmak istiyorum ve sonrasında bana bu şekilde güzellikler döndü ve ben hasadımı yapmış bulunmaktayım.
Yani kesinlikle tesadüf değil diyorsunuz.
Hayatta tesadüf diye gerçekten hiçbir şey yok. Eee, planlanmış şeyler var. Sonuçta bizler de sınırlı varlıklarız değil mi? Hepimizin bir gücü bir yere kadar. Siz ya da biz diyebilir miyiz ki hayatta her şeyi ben kendi irademle yapabilirim? Hayır tabii ki.
Kesinlikle diyemeyiz.
Mutlaka bizim üstümüzde bir irade var.
Ama şunu yapmak lazım. O iradeden bize de verilmiş olan bir haleflik var. Yani bir tohum var. Sana e, Allah ya da bu inandığınız her neyse yaratıcı, e, o diyor ki ben sana sınırsız bir e, evrene açılma için çok güzel imkanlar verdim. Bunun için sana akıl verdim, düşünce verdim, bilinçaltı verdim. Sen bunları kullan kendi iraden doğrultusunda. Yapamadıklarında da zaten ben bunu sonuna kadar senin için yapmaya, senin iyiliğin için yapmaya hazırım. Sen yeter ki bana güven. Orada da güvenmek çok önemli. Her zaman için hem kendinize hem de evrene, sizi yaratana güvenmemiz oldukça önemli bir şey.
Peki bir şey sormak istiyorum. Hastalıkların bilinçaltında duygusal sebepleri var diyebilir miyiz o zaman?
Tabii ki e, zaten hastalıklar nedir? E, Bizim sadece psikolojik sebeplerle oluşturduğumuz, bedenimizde oluşturduğumuz e, arazlar, sıkıntılardır. Şöyle şunu örnek vereyim. Biz mesela çok fazla öfkeli bir insanız. Öfke kontrolümüz yok. Ve böbrekler, safra kesesi sadece öfkeyle alakalıdır. Çok, bu hep ben normal hayatımda ve danışanlarımda da kıyaslamışımdır. Safra kesesi ameliyatı oldum diyor ve ben direkt ona şu soruyu yöneltiyorum. Hayatta çok öfkeli birisi misin? Ve diyor ki evet, hayatta çok öfkem var. Bunları ben çok defa teyit ettim. Çok hastalıklarla, şeker hastalığı, mide, mesela ülser, bunların hepsi stres, işte anksiyete, bunlarla alakalı şeyler. Yani bakın otizme varana kadar. Otizm aslında nedir biliyor musunuz? Hamilelik döneminde annenin e, düzgün, rahat bir hamilelik geçirmemesiyle alakalı olan bir durumdur. Çünkü o çocuk anne rahmine düştüğü andan itibaren bilinçaltımız bizim kayıt cihazımızdır. Başta da dedik ya, biz ona ne verirsek o onu olduğu gibi kabul eder. Ve e, çocuk da neyi alacak anne karnındayken? Tabii ki annenin duygularını ve düşüncelerini alacak. Dolayısıyla oradaki duyguları kötüyse otomatikman çocukta ilerleyen dönemde bu şekilde sıkıntılar oluşturmuş oluyor. Yani bilinçaltı birazcık daha bizim e, duygularımızla hareket eden bir şeydir. Ve biz gündelik hayatımızda da duygularımızla aslında hareket ediyoruz. Mesela kilolu insanları düşünün. Neden hep çok fazla yemek yemek isterler? Çünkü onlar açtırlar. Ama neye açtırlar biliyor musunuz? Duyguya açtırlar. Duygularını tatmin edemedikleri için sevgi, ilgi, şefkat her neyse bu duygularını alamadıkları için kendilerini yemeğe verirler. Ya da mesela zengin, işte markalı araba alma düşkünlüğü olan insanlar Aslında zengin olsalar, parası olsalar bile hep markaya giderler. Neden? Onlar açtırlar çünkü. Neye açtırlar? Zamanında yaşadıkları, çocukluklarında yaşadıkları travmalar vardır ve bolluğa aç oldukları için onu o şekilde gidermeye çalışırlar.
Peki bunu dönüştürebilir miyiz?
Tabii ki dönüştürebiliriz. Ee, şöyle, şimdi bunu dönüştürmenin pek çok yolu var. Ee, hani başta da anlattığım gibi aldığım eğitimlerle bilinçaltımızı nasıl dönüştürebiliriz? Şimdi bizde böyle bir hazine var ve bu hazineyi biz olumsuzdan olumluya nasıl dönüştüreceğiz? Şimdi bunun meditatif yöntemleri var. Ben e, genellikle hani birebir seanslarımda e, bu e, hikayeleri, oradaki olumsuzluklardan e, bize kalan o duygular var ya, daha doğrusu hikayelerden bize kalan o duygular, o duyguları dönüştürdüğümüzde zaten sizin için e, olumlu oluyor. Şöyle düşünün kendinizi, bir mıknatıs gibi düşünün. Evrende sonsuz olasılıklar var. Hem iyi hem de kötü. Şimdi biz kendimiz eğer kötü bir enerjideysek, frekanstaysak ben ne yapıyorum? O evrendeki kötü olan şeyleri kendime çekiyorum.
Negatifleri çekiyoruz.
Mıknatıs gibi. Ama ben eğer o negatifleri temizlediğimde ve kendimi olumlu bir şekilde yüksek frekansa yüksel, yükselttiğimde ne oluyor? Bu sefer ben olumlu olan frekansları kendime çekiyorum. Şimdi biz bu doğrultuda e, kamplar yapıyoruz. Ben hatta e, mutluluk kampları diyorum. Şimdi ben pek çok aldığım eğitimlerin hepsini mutluluk seansı adı altında birleştirdim. Kendime göre bir yöntem e, buldum, öyle söyleyebilirim ve buna da mutluluk seansı adını verdim. Ve e, birebir de bunu yapıyorum ama bazı e, kişilerin buna maddiyatı çok elverişli olmayabiliyor. Mesela kilo çalışıyoruz, işte te- tecavüz vakası olabilir, herhangi bir travma çalışıyoruz. Ama bunları yapmak birazcık daha uzun soluklu şeyler. Ve kamplarda biz bunu toplu bir şekilde ve daha böyle e, yoğun çalışarak yapıyoruz. Mutluluk kampları dediğimiz kamplarda. Ve orada insanlar kendilerini e, o bilinçaltını dönüştürüyorlar. Mesela bu Ağustos ayında bizim e, Mutluluk Bir Nefes ve Canım Kendim kampımız var. E, şunu sormak istiyorum. Mesela az önce size bir soru sordum ve ailem cevabını verdiniz. Hı hı. Çok defa gündelik hayatta şunu söylüyoruz değil mi? Canım ailem, canım annem, canım kocam. Peki canım kendim diyor muyuz? Ya da bunu kaç defa söylüyoruz kendimize? Bu çok sınırlıdır değil mi? Ama aslında e, değer verilmesi gereken evvela özümüzdür, kendimizdir.
Kendimiz.
Çünkü birey kendine ne kadar değer verirse etrafındakilere de aynı değeri verir. Ve önümüzdeki günlerde şundan da bahsetmek istiyorum. Ben kadınlığımı onurlandırıyorum Kampı gerçekleştireceğiz. Bakın bu oldukça önemli bir şey. Çünkü kadınlıkta şimdi erken menopoz olabilir ya da ağrılı regler. Bunların hepsi aslında neyle alakalı biliyor musunuz? Bilinçaltımıza kodladığımız yanlış inanışlarımızla alakalı. Biz ilk regl olduğumuzda ya da regl olmadan önce ailemizden ya da annemizden şunu duymuşuzdur değil mi? Of yine regl oldum. Bu regl de çok sancılı geçiyor. Bir kere zaten ben bunu bilinçaltıma bu şekilde kaydettim, kodladım ve sonrasında benim reglimin çok rahat geçme ihtimali yok.
Kodluyoruz.
Ama ben bunun farkına varıp dönüştürdüğümde o kadınlığımı da onurlandırmış oluyorum aynı zamanda. Şimdi kamplarla ilgili e, kadınlığımı onurlandırıyorum kampı. Ben buradan da e, herkesi davet etmek istiyorum. Sosyal medya hesabımdan e, zaten ben yayınlıyorum postlarımdan, oradan takip edebilirler. E, ve şunu söylemek istiyorum ben. E, sadece kendisiyle baş başa çok mutlu bir tatil yapmaya hazırsa, buna hazır olan herkesi ben mutluluk kamplarımıza bekliyorum. E, orada kendini, o kendine olan bir yolculuğa çıkacak ve kendini dönüştürmüş olacak her anlamda ve bilinçaltını da zaten dönüştürmüş oluyoruz.
Süper. Peki sizi izleyenlere son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben e, şunu söylemek istiyorum. Şimdi benim hayatta tek bir amacım var. O da mutlu olmak ve kendimi gerçekleştirmek. Kendimin en iyi potansiyelini ortaya çıkarmak ve bence her bireyin de amacı bu olmalı. Ve bu dünyadan e, göçtüğümüzde de arkamızda bir iz bırakmamız gerekiyor. Ve bizim aslında en büyük izimiz nedir diye sorarsanız bana kendi hikayemizdir. Ve oradaki hikayemiz olumlu enerjilerden mi oluşuyor yoksa olumsuz enerjilerden mi oluşuyor? Bu çok önemli. Eğer güzel bir hikaye bırakmak istiyorsanız arkanızda e, lütfen kendinizi dönüştürün, bilinçaltınızı dönüştürün. E, ve son olarak da şunu söylemek istiyorum. O hikayeyi yeniden yazmanız mümkün ve hikayenizin de lütfen başrolünde olun, kuklası olmayın.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli tavsiyeniz ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok keyifli ve çok mutlu bir yayındı. Ben e, çok mutlu oldum geldiğim için.
Teşekkürler. Kariyerinizde de başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Kamplarınızda da.
Kamplarıma da herkesi bekliyorum.
Peki. Evet sevgili Business Channel izleyicileri, bugün bilinçaltından bahsettik. Konuğumuz bilinçaltı uzmanı Şerife Nisan Özdemir'di. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.